Apache'ye bağlamış durumda. O drop. Drop kaçırdım. Ben genellikle drop kaçırmam ama herhalde yaşlandım yani. Bak orada bir R X yedi var. Bu da L S iki, L S iki. L S iki ile farklı şekilde okuyunca farklı oluyor. L S iki gibi. Biliyorum. Bak gelene bak. Gelin ki.
Merhaba YouTube, ben BiRKAN DEMiR CALiSKAN ve bu da Japan Fest iki bin yirmi üç ile ilgili kritik videom. Çünkü neden? Aslında bir video çekmiştim dün, ben de gittim. Bir miktar hasta olduğum için aslında gidip gitmemek arasında biraz kararsızdım. İyi kötü de niye beni beklediğini biliyordum. Bu organizasyon önceki örneklerine gittiğim zaman çok fazla gürültünün, çok fazla egzoz sesinin, çok fazla drift yapanların, eğer bir ortam varsa kalkış yapanların, böyle hani müzik tesisatını sonuna kadar açanların olduğu bir organizasyon olarak genel olarak aklımda kalmıştı. Böyle iki binlerdeki modifiyeli Otomobiller Festivali gibi bir izlenim bırakıyordu bende önceki yıllarda. O sebeple pek çok yani gitmek istemedim işin gerçeği. Ama tabii Türkiye'deki otomobil kültüründe nereden nereye gidiliyor bunları da biraz gözlemlemek istiyorum. Çünkü işim bu. Özellikle otomobil kütüphanesi beni davet etmişti. Hatta kendi otomobilimle oraya bir katılmak niyetim vardı ama ne yazık ki olmadı. Bir de aslında video çekmiştik ama sesini alamamışız. Dolayısıyla biraz o videoyu da zaten burada gösterirken öncelikle böyle bir organizasyon yapanların ellerine sağlık. Ve hani genel olarak gözlemlediğim konu şu oldu. Kadın, erkek, genç, yaşlı, aileler, bireyseller falan böyle bayağı bir insan gelmişti. E katılım ücretsizdi. Dolayısıyla sosyal medyada gördükleri otomobilleri kanıyla, canıyla görmek isteyen böyle hani bayağı binlerce kişi akın etmişti Yeni Kapı'daki gösteri alanına. Bayağı kalabalıktı. E tabii ki bu kalabalık içerisinde de belirli böyle aksamalar olmuş olabilir. Bu kadar çok insanı kontrol edemeyebiliyorsunuz. Yani tam yakalayamadım o anları ama yani nerede bir böyle bir hani lastik yakma, bir işte böyle no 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 abuk subuk böyle hani aşırı hareketler çok popüler oluyor ve o anda bütün herkes böyle telefonunu çıkarıp böyle nem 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 diye yayınlıyorlardı. Tabii yani sosyal medyada ya da sanal dünyada görülen şeylerin gerçek hayatta da görülüyor olması ilgi çekici olduğundan ötürü bunu özellikle vurguluyorum. Güzel bir etkinlikti baktığın zaman, öyle baktığında. Çünkü hani hayal ettiğin bazı otomobilleri orada görüyorsun, öykünüyorsun. Onun sahipleri o arabayı kullananlarla yerine koyuyorsun kendini. Keşke benim de olsa böyle bir otomobilim gibisinden. O yüzden renkli bir etkinlikti. Ama tabii <laughs> dünyanın pek çok yerinde olduğu gibi burada da pek çok uçarılıklar oldu. Ben de dolayısıyla daha sakin yapıda bir insan olduğum için, belki de biraz da artık yaşım geçtiği için bunları o kadar kaldıramıyorum. Tarihe not düşsün istedim. Herkesin gitmeye yakın bir zamanında da içteki mekana baktım. İç mekanda dolaşamadım çünkü çok kalabalıktı. Dışarıda takıldım. Tanıdıklarla muhabbet ettik. Bizim tanıdığımız araçlarla ilgili muhabbet ettik. Böyle de bir güzel şey oldu. Yani benim için farklı bir gün oldu tabii ki. Bir kez daha Türkiye'deki otomobil meraklılarının nelere odaklandığını görmüş oldum. Hadi gelin şimdi bizim çektiğimiz videoya bir bakalım. Bu video ile ilgili şöyle bir şey de rica edebilirim sizden. Aslında benim de biraz dalga geçmenizi istiyorum. Çünkü ben kendimle çok dalga geçtim o videoyu çekerken, böyle iştahla anlattığımı düşünürken meğerse ses kayda girmemiş. Dolayısıyla bu videoyu siz seslendiriyor olsaydınız tam o böyle dakikalarda acaba ne derdiniz? Hadi gelin benimle sizi dalga geçmeye davet ediyorum. Buyurun videoya geçelim.
Girdim videoya, kafana göre takılabilirsin diyeceğim de.
Sen ver bakalım ya, ne olacak?
Dönüyor şu anda video.
Ya dönüyor mu? üç, iki, bir, üç, iki, bir. Merhaba YouTube, ben BiRKAN DEMiR CALiSKAN. Japon Otomobilciler Derneği'nin düzenlediği festivale geldik. Biraz hastayım, biraz yorgunum ve genel olarak bir anlatmak istedim. Tarihe tanıklık edelim diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, dükkanın sonuna kadar araçlar burada. Heh, elektrik yaptılar. Apache'liklerini yapıyorlar. Burada enteresan şeyler oldu. Mekanda hani kapalı alanda otomobil işi vardı. Açık alanda bizim otomobil kütüphanesinin buluşması vardı. Onun getirdiği otomobiller vardı. Biraz bakalım neler varmış diye size anlatmak istedim. Burada tabii otomobil kütüphanesi. Onun kendi arabası. Zaten önceki videolarda arkasında yüz altmış dört var. Hemen bir tarafında bir tane Ford Fiesta var. Aslında çok kötü araçlar. İçerideki araçlar da farklı gelen araçlar. Daha stok araçlardan bahsediyoruz. Tabii bir de zaman içerisinde bu pazar günü eğer hani böyle kanser olmak istiyorum derseniz çok ideal bir ortam. Çünkü çiğ benzin, debriyaj, lastik, L P G gibi böyle spesifik ufak şeyleri yaka yaka arkadaşlar. Böyle şeyler oluyor. Aynen yurt dışı gibi oldu. Harika oldu. Bakın burada da bilgileri de var. Güzel. Bir tane kenarda bir takılabilir. Burada biraz görüntü güzel. Tabii giden araçlar oldu. Güzel araçlar da var. Burada çok güzel bir tane var. Türkiye'de gitti. Bakın burada Gaz abiye o günden bugüne bazı değişiklikler var. Raflar boyandı. Koltuklar eklendi. Gel abi.
Şöyle geldim.
Bak abi burada sportif koltuklarda eklenmiş durumda. Aracımızın sahibi Muhammed arkadaşımız da zaten. Merhabalar. Şöyle bir takım Apache'ler de duruyor tabii ki. Selam baba. Şimdi videonun e, yeni bir girişim var. Ondan da bahsedelim. Araya reklam almış gibi olalım. Nereye koyduk kartını? Buraya bir yere koymuştum. Neydi?
Bende var istiyorsan.
Neydi abi şey?
Dur dur.
Nereye koydum kartı?
Bende var, bende var gel.
Heh, ver abi.
Cüzdanın içinde var.
Bakayım.
Ara bulursun.
Şu mu?
Olması lazım. Ha.
Şu. Bak abi. F M K Diecast abi. Bak şöyle göstereyim.
Diecast merak edenler için böyle bir site açtı kendisi. Girişim site, sadece site yapmadı. Güzel güzel model arabalar da satıyor. Bu arabanın kendisinin de modelini buldum. Çok beni şaşırttı. O da burada. Bak. Çok güzel. Hem büyüğü hem küçüğü var. Ne güzel. Zaten bu arabayla ilgili çok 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 uzun bir videomda olduğu için zaten daha da merak edenler gelip oradan baksınlar. Burada biraz daha burası tabii Japon otomobilleri festivali olduğu için de Japon otomobillerinden örnekler görüyoruz. Subaru'nun Legacy'si var burada. Standart Legacy biraz daha yüklü olan versiyonu. Burada bir R X sekiz var. Benim de çok sevdiğim bir versiyonu. Buradaki enteresan bir şekilde içinde hala rotary motoru var. Yani L S iki swap'ı falan burada öyle örnekleri de vardı. Her ne kadar Japon olmasa bile Japonların zamanında alt etmiş aletlerden bir tanesi Şimdi C J beş bir örneği de var. Bir X C J beş. Geç geldi. Burada bir kupe bölümü. Gördüğünüz gibi renkli renkli Fiat kupelerimiz var. Mavi var. Var. Bunlar biliyorsunuz ki atanamamış Ferrari ile bir tanesi var. Ama hala bilmem ne bunlar gördüğünüzde tasarımları çok böyle motorları buradan var. Derken bir taraftan ne kadar basit gözüküyor değil mi? Sanki böyle havada duruyormuş gibi motor. Halbuki şuralardan bağlanıyor. Kaputu böyle açtığın zaman farlar da yukarıda kaputla beraber duruyor. Çok enteresan bir tasarım. Bak şurada işte böyle var. Bak adamlar zamanında tasarlamışlar. Pininfarina. Hem Pinin hem Farina. Farklı bir arka bölümü var. Arkadan da gözüküyor. Hep bütün detaylarında hep böyle işte kapı kolları olsun. Bak burada özel jantları vardı. Burada özel jantları vardı. Arka tarafında şöyle sağ ol sağ ol sağ ol. Burada şöyle bir şey var. Herhangi bir araba böyle drift olduğu gibi bir şey yaptığı zaman ya da motor seslerini böyle sonuna kadar bağırtıran tipler vardı. Onlar olduğu zaman genellikle ne oluyor? Herkes oraya koşuyor abi. Aman ben de çıkayım, aman ben de paylaşayım falan. Böyle tuz ve neydi o? Salatalık ilişkisi çok oluyor burada. Öyle olunca millet deliriyor. Normal çünkü sosyal medyada gördüğü şeyi kendisi görmüş oluyor. Çok güzel oluyor. Dönelim kupe. Gördüğünüz gibi arkada gayet basit farları vardı. Ama renkli farlar vardı. Sade sade. Bu arabanın özelliklerinden bir tanesi iç mekan. Hemen ona gövde rengi bu ya. Bak içinde de aynısı geliyor. Bak orada da Pininfarina yazıyor. Bu aracın tasarımcısı olan tasarım şirketi. Direksiyon falan çok güzel. Üç kollu bir direksiyondur. Bu çok güzel detaydır. Dışta neyse içte de odur. Tabii yıllar içerisinde üzüldüğümüz bir nokta var. Bu arabalar çok temiz kalamadılar ne yazık ki. O yüzden piyasada çok bir önemli, çok önemli. Burada çok temiz almış. Dolayısıyla anlatırken biraz konuşabilirim.
Güzel bir tane tavanı açabilen kompak var. Bakın B M W'si ama bana en güzeli bence. Çünkü o Twingo tavan olması harika. Çok çok en sevdiğim arabalardan bir tanesi. Daha önceki buluşmalarımızdan da gördüğünüz gibi çok güzel Alperi var. Araba markette. Yeni manuel şanzımanı da yaptım. Yeni şeyler de eklenmeye devam edecek. Hadi devam. Burada da şöyle minik bir testimiz vardı. Takip ettim ama az önce dediğim gibi biraz daha çıkarırsa çıkacak. Ama belki de değil. Oğlum bize ben bayağı bir insan var şu anda gördüğünüz gibi. Hafta içleri özellikle. Burada da şimdi targalara geldik arkadaşlar. Zamanında bir Targalara nereden buradan geldi. Bak abi mesela o doksan bir doksanda çıkmıştı. Sonra C R X'ler vardı. C R X'ler burada gördüğünüz gibi. C R X seksen sekiz seksen dokuz çıktığı zaman targa değildi. Sonra bak orada yerini görüyoruz. Del Sol olarak da geçen C R X geliyor. Burada da güzel bir mor renkli. Bu araba biraz güzel abi. İçini keselim. Gayet basit bir otomobil baktığınız zaman. İki kişi üstü açık. Bu tavan böyle arkada. Bagajın içine girebilenleri var, giremeyenleri var. Bu gördüğün gibi tavanı oraya koymuşlar. Bunun bazı versiyonlarında opsiyonel olarak tuşa basıyoruz. İçine geliyor, kapanıyor. Tabii üst tavanlar. Alt tavanlarda bu opsiyonu kendi çıkarıyor. Bu abi ne yapacağım diye şekilde arka oluyor. Bazı alanlarda yani böyle bir şey. Amerika'da da işte tahmin ediyorum. Bu renk zaten lansman rengi çok güzel. Biraz klavyeleri görüyoruz. Ha bak bu daha orijinal. Orijinali görmek tarafından çok koymuş. Bak orijinal direksiyon. Güzel kaplanmış. Renge göre yeniden kaplanmış. Dikkat çekici olan dokuz bin devire kadar çeviriyor olması. Çünkü neden? VTEC var. Çok çok acayip. bir altıda yüz altmış ışıkları da vardı. Ama değeri bilinmiyor. Ne zaman ki Hızlı ve Öfkeli'de bir iki tane gördük bunu, ondan sonra böyle bir şey olmaya başladı. İlk C R X'ler kadar popüler olmadı Türkiye'de. Daha pahalıydı. Ama bana sorarsan çok güzel bir otomobil. Orada Lexus gördük zaten bize kalan araba. Japon otomobili olmasa da burada güzel bir Leon kasa station var. Arkada birisi de bizim çok kıymetlilerden bir tanesi. Evet. Benim gerçek anlamda bir sürü var.
Fiyatlara
Başladı.
Yeşil herhalde. Yeşil
Yanıyor yanıyor.
Mazda üç üç hatchback'ler var. Bir tanesi markalı. Böyle setup olabiliyor. Düzgün araba var ya, düzgün drift içeri. Bu da onun bir versiyonu arkadaşlar. Daha iyi. Bak böyle düzgün duruyor böyle. İşte plaka falan derken. Hala var şu anda. Burada cosplay yapan ablalarımız var böyle. Hentai neydi? Hentai başka bir şey. Hentai diyebilirim. Neydi o?
Ne?
Anime, anime falan.
Cosplay.
Cosplay. Tamam. Yanlış pornografik şeyler söylemiyorum. Cosplay yapan ablalarımız da var. Veya bir adı var mı cosplay'in? Evet. Biz de öğreneceğiz zamanla. İlgi çekiyor. Herkes fotoğraf çekiyor çünkü. Özenilmiş bir şekilde giymiş. Kolay gelsin. Ve geliyoruz arkaya dikkat et. Burada bir ama lens sürücüler genellikle Evo'dan dolayı Evo oluyorlar. Bakınız orada bir takım dumanlar yükselmeye başladı. Buranın biraz özelliği böyle hani içerisinde bunları yaşamak istiyor. Japon otomobili olsa da başka araçlardan da başka ülkelerden bir aşırı mod vardır genelde. Her yerde gider, her yerde gider, her şeyde. Oralara çok gitmeyeceğim. Müzik şu anda tam Apache'ye bağlamış durumda. Oo, drop. Drop kaçırdım. Ben genellikle drop kaçırmam ama herhalde yaşlandım yani. Bak orada bir R X yedi var. Burada L S iki, L S iki. L S iki ile farklı şekilde okuyunca farklı oluyor. L S iki gibi. Zor olduğunu biliyorum. Bak gelene bak. Deminki G T R bulamamış Paul Walker arabası. Burada bir kalkış yarışları için düzenlenmiş olan S on Blazer var. Baksana. Evet. Patara patara.
Bir şeyler oluyor şu an. Debriyaj kokularını ne oldu? Delirdi. Anam delirdi bunlar. Neyse. Geçen yıllarda da çok şey olamamıştık yanımız ama bugün de bana göre olmadı. Ama şunları beğendim. Basık Megane nasıl daha çok basılır, ah kaçtı be. Şöyle bir ön çaprazdan girseydi ya. Eyvallah. Şimdilik kart aldım. Geldik. Kayıtta mısın?
Dur, ha şimdi kayıttayım.
Az önce söylediğim şeye geldik. Kısa yoldan kanser olur sevgili izleyenler. Daha çarpıda çalışıyor. Ne kadar güzel. Öf, çok güzel bir yer. Ama tabii değiştirdi. Bak ne oldu? Böyle. Gördün mü? Bak ne oldu. Bak neler geliyor. Gör. Bak gördün. Bir ton böyle tişörtlü genç insan. Erkek. Böyle. Ne oldu bak. Sosyal medyada gördüğüm şey benzeri geliyor bak. Güzel tabii yani. Haydi yurt dışı. Benden galiba bugünlük bu kadar. Bir şey uçuyor. Yok. Motosiklet bu. Teker yapıyor. Neyse sevgili izleyenler. Bir kez daha eğlenebileceğim, dalga geçebileceğim. Bugün biliyor musun? Bak bak. Ben bu açık ama o da yeşil mi şu an?
Mavi.
Aa olma gitti. Bas tuşa. Yeşil mi? Bir daha. Yeşil şimdi oldu, evet. Ben bir daha bu anons atayım izinle. Bakınız orada bir Challenger geçti az önce, üstüne ve S iki bin geçti. Buradaki bütün herkes böyle tabiri caizse böyle nokta nokta sinekleri gibi saldırıyor. Çünkü neden? Duman olduk. Bunu seviyoruz abi. Yani buradaki insanlar da bayağı bir sosyal medyada gördükleri o acayip otomobilleri burada canlı bir şekilde görüp kendi arşivlerine alıyorlar telefonlarıyla. Herkes telefon bak abla çekiyor orada bak. Ablayı çekiyor. Bak abla yerdeki, bak görüyor musun? Bak ablayı görüyor musun? Yerdeki izleri çekiyor böyle. On birleri çekiyor orada. Ha, enteresan yani öyle burada insanlar bu drag alanlarına bakıyorlar falan. Haydi yurt dışı. Çok güzel. Canım ülkem. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağ olun.
Ormanlara bakar mısın ya? Bir anda her şey değişti ya.